Diş ağrısı çekenler, sıradaki haberimiz tam size göre. Çorum'da bir abimiz diş ağrısı için fren hidroliği içiyormuş.
Dişim ağrıyor benim, hidrolik kullanıyorum.
Ben abiye inandım, zaten sağlıklı görüntüsünden de anlıyorsun. Diş ağrısına faydası olmuş mudur bilmiyorum. Umarım abi fren hidroliği içtikten sonra nerede duracağını biliyordur. Hani hidrolik fren, durmak. Marmaris'te bulunan yaban domuzları ailecek denize girmeye başlamışlar. Domuzlardan kesin şezlong parası alınmış çünkü şimdiye kadar biri çoktan CİMER'e şikayet etmişti. Bir influencer ablamız Güney Afrika'da kahverengi köpüklerin içinde yüzerken video atmış. Takipçileri abla bokun içinde yüzüyorsun diye uyarınca kadın acı gerçeği fark etmiş. Meğer kanalizasyonun denize döküldüğü noktada yüzüyormuş. Kendisine büyük geçmiş olsun diyoruz ama sıkıntı şu, eğer çok takipçi geldiyse orada yüzmeye devam eder. Baksana ben ormandan çıkmıyorum. Bu haberi duyan Marmaris'teki domuz ailesi yeni tatil beldeleri olarak Güney Afrika'yı seçmişler. İzmir'de alkollü kaykay süren birine dokuz bin lira ceza kesilmiş. Daha önce de alkollü bisiklet sürene ceza kesilmişti. Sırada tekerlekli ayakkabı giyenler var, ayıktırayım. Bence bu aralar alkollü baston bile kullanmayın. Gereksiz gündemin sonuna geldik. Uf.